Oldu mu bilmiyorum. Ağlayarak doğarız fani hayata. Ebe, ebe bir şaplak patlatır popomuza, akciğerler nefes alır, başlar ömür maratonu. Öyle bir yarış ki kıyasıya. Özgürlük olmazsa olmazımız, hoşgörü, sevgi ve saygı yaşamı anlamlı kılanlarımız. Zaman zaman deriz ki, ah hayat kimine tazesin kimine bayat. Lakin an geçince, idrak olunca artık yerli yerinde anlarız ki yaşam bir gündür, o da bugündür. Özellikle ilk gençlik yıllarımızda cümleler kurarız ihtiyaç duyduğumuzda. Sevgilim senden başka diye başlar. Dört milyarda birmişsin meğer farkındalıkla gelen söylem devamında yuva kurarız. Çocuklarımız ve farkına varırız. Çocuklar ebeveynlerin değil, tüm insanlığındır. Ona kattığın sermaye bu manada mühimdir, ziyadesiyle anlamlıdır. Doğumdan ölüme kovaladığımız şey mutluluk. Masum bakışlar ile büyüdük biz. Bugün de beklediğimiz yer aynı durakta. Dört dörtlük kadim dostluğun kırk dördüncü yılı bugün. Evet, yok belki konvoyumuz çalmıyor kornalar. Lakin bildiğin düğün. Tamam, video ile, fotoğraf ile tanımladık geceyi. Şiir olmazsa olmazımız, replikler de bezedik muhteşem eğlenceyi. Uğursuz diye öğretilmişti bize.
Uğursuz diye öğretilmişti bize.
Oysa biliriz ki uğurun ta kendisi on üç dediğimiz sayı.
Uğur'un zaten. Ve salı.
Tam on üç kişiyiz, gönül gönüle. Sene iki bin yirmi dört, vakit teşrini evvel, yani sonbahara basamak muhteşem Ekim ayı. Adresimiz şehri sevdada bir müstesna yer. Denizi ve gökyüzü masmavi, kendisi sarı yer.
Ne karışıyor?
Semt dersen Büyükdere. Coşkunun mekanındayız. Gönüller ferah ve mutmain. Şarkılar dünden derinlikten.
Şarkılar dünden derinlikten.
Bizi sorarsan eğer, adeta, adeta bir başka diyardayız.